Pandemi sürecinde acenteliğiniz, müşterilerle iletişimde, şirketlerinizle iletişimde, aynı zamanda kendi çalışan operasyonlarınızda dijital imkanlardan ne oranda faydalandı? İşte burada mobil uygulamalar olabilir, online poliçe kesimleri olabilir. Biraz bu gelişmelerden bahsederek başlayabiliriz.
Kübra Hanım, dijital süreçler <clears throat> bence zaten artık son 10 yılda özellikle önemini tüm dünya için göstermişti. Fakat pandemi süreciyle dijitalin önemini biz çok daha iyi anladık. Yani tercih ya da ihtiyaçtan çok zorunluluk oldu bir anda. Çünkü biz bir anda evlere girdik, bir anda evden iş yapar hale geldik. Yani üstelik uzun bir süre. Yani biz Unidata olarak 16 Mart'tan 15 Haziran'a kadar 3 ay boyunca evden hizmet vermeye devam ettik. Yani bu pandemi sürecinden önce bazı şirketler, bazı departmanların haftada bir gün, iki gün evet evden çalışma şekline geçirmişlerdi. Fakat bu yaşanan çok uzun bir süre olduğu için tamamen başka bir şeydi. Biz bu anlamda Unidata olarak neler yaptık biraz bahsedeyim.
Tabii.
Biz acenteliğimizi açtığımız ilk günden beri web tabanlı bir yazılım kullanıyoruz. Biliyorsunuz biz acenteler statik IP ile poliçe üretebiliyoruz. Dolayısıyla uzaktan poliçe kesebilmemiz için böyle bir web tabanlı yazılıma ihtiyacımız vardı. Dolayısıyla pandemi sürecinde de biz bu anlamda çok zorlanmadık. Çünkü hani şirketi kapattık, evet eve geçtik. İlk günden beri kesintisiz poliçe üretebilmeye ve hizmet sağlamaya devam ettik bu anlamda. Başka söyleyeceğim şey mesela bulut santral hizmeti alıyoruz. Yine acenteliği açtığımız ilk günden beri. Bu ne demek? Bulut santral hizmeti aldığımız için ofisi arayanlar bize ulaşamadığında kaçan tüm çağrılar bize mail ortamında düşüyor. Dolayısıyla biz evdeyken 3 ay boyunca ofisi arayan herkesin numarasını görebildik ve eş zamanlı sigortalara geri dönebildik. Dolayısıyla hiç kendilerini yalnız hissetmediler, cevapsız çağrıları kalmadı. Bu anlamda güven verme anlamında önemliydi bence. Biz yine ilk günden beri hep yedekleme yapıyoruz bulutta. Dolayısıyla bu bize ne yapıyor? Dünyanın neresine gidersek gidelim, sigortaların tüm bilgilerine ulaşma imkanı veriyor. Dolayısıyla biz evde kaldığımız bu 3 ay boyunca sigortalıların tüm bilgilerine vakıftık. Bu anlamda çok sıkıntı yaşamadık. Dolayısıyla bu yaptığımız dijital yatırımların kaymağını pandemi sürecinde yemiş olduk aslında. Biz Unidata olarak hani sigortalılarla ilişkilerimizde müşterinin çok ötesinde bir ilişkimiz var. Yani neredeyse aile gibi bir bağımız var diyebilirim. Ben yaklaşık 11 senedir sektördeyim ve o günden beri bağlarımız hani güven, şeffaflık ve samimiyet üzerine kurulu gerçekten. Yani şöyle düşünün, 11 sene önce doğum yapmış bir sigortalımın bugün 11 yaşındaki oğlunu konuşuyoruz artık. Bu süreçte bu yüzden hep yanlarında olmak istedik ve kendimizi yanlarında hissettirmek istedik. Yani bugün bu kötü günleri de beraber aşarız, atlatırız yaklaşımındaydık hep. Bu anlamda biz kendilerini hep görüntülü aradık. Korona sürecini nasıl geçirdiklerini sorduk, sağlık durumlarını sorduk, işlerinin kurumsal firmaysa işlerin nasıl etkilendiğini, sektörün nasıl etkilendiğini sorduk. İşte yalnız yaşayan sigortalarımız vardı, işte yaşlı sigortalarımız vardı, gebe olan tam bu süreçte doğum yapması gereken sigortalarımız vardı. Onlarla sürekli iletişim halindeydik. En keyif aldığımız aksiyon da buydu. Çünkü sosyal sorumluluk yönü gerçekten yüksekti. Poliçe yenilemeleri ve potansiyel işleri de biz yine normalde çok Unidat olarak biz sık sigortalı ziyareti yapmayı ve Karaköy'deki ofisimizde de çok sigortalı ağırlamayı seviyoruz. İlişkilerimizden bahsetmiştim. Bu sebeple yine yüz yüze görüşeceğimiz bir platforma döndü aslında sadece bu. Yani ne biz yüz yüze görüştük, poliçeleri satarken yine yüz yüze güven verdik, sorularını cevapladık. Sadece platform, mecra değişti. Skype üzerinden olabilir, Zoom olabilir. Bu şekilde yaptık. Bu arada biz pandemiden çok önce web sitemiz üzerinden ve sosyal medyadan blog yazıları yazıyorduk. İşte amacımız sigortaları bilgilendirmek, bilinçlendirmekti. En çok gelen soruları derliyorduk, bununla ilgili yazılar yazıyorduk. Mesela bunlardan en çok aldığım sorular, işte acilden girdiğimde, acil servisten girdiğimde poliçem bunu karşılayacak mı? Ya da işte para ödememeli miyim? Bununla ilgili soruları cevaplıyorduk. Ya da konut kredisi aldım, ben bankadan hayat poliçesi yaptırmak zorunda mıyım? Ya da işte yoğun bakım masraflarını çok merak ediyorlardı. Ya da ben SGK geçen özel bir hastaneye gittim. Burada mesela SGK muayene ücretleri en çok yüzde kaç oranında arttırılır gibi. Bu konularda yazı yazıyorduk. Bu pandemi sürecinde ne oldu? Daha çok ilham verici, motivasyon konularına döndü. Bu anlamda blog yazıları yazdık. Şundan bahsetmek istiyorum. Biz Unidat olarak Mapfre Sigorta'nın Türk Mapfre Acentesiyiz. Yani tekli acentesiyiz, exclusive acentesiyiz. Bu anlamda Mapfre'nin tekli acentesi olunca tüm ürünlerine, tüm süreçlerine çok vakıfız tabii ki. Sigortalarımız bunun konforunu yaşadı. Biz de Mapfre ile çalışmanın konforunu yaşadık aslında. Çünkü gerçekten dijitale çok önem veren, pandemi döneminde oldukça kampanyalar yapan, bu süreci çok yakından takip eden bir şirketle çalışmanın konforunu yaşadık diyebilirim. Korona sürecinde bize en çok gelen sorulardan biri korona tazminatları ödenecek miydi sigortalılar tarafından? Mapfre Sigorta koronayı jest ödemesi, korona tazminatlarını jest ödemesi yapan hem tamamlayıcı hem özel sağlıkta ilk duyuran şirketlerden biriydi. Biz de hemen mailing yoluyla eş zamanlı sigortalarımıza bunu bildirdik güzel haber olarak. Bunun haricinde Şundan bahsedebilirim. Mapfre dijital sağlık başvuru formları yaptı. Biliyorsunuz biz bir yeni iş olduğunda sağlık başvuru formunu ıslak imzalı alıyoruz. Fakat tabii herkes evde olduğu için işte printer'ı olmayan olabilir, işte scan edemeyebilir, taratamayabilir. Dolayısıyla Mapfre dijital sağlık online başvuru formları oluşturdu. Artık herkes telefonlarından başvuru formlarını doldurabildi ve kendi maillerinden bize onay maili attılar. Bu şekilde sigortalılara sağlık poliçesi yapmaya başarabildik ve daha çok kişiye ulaşabildik tabii. Daha çok sigortalıya teminat altına alabildik. Mapfre'nin yaptığı çok güzel bir yatırım var, dijital bir çözüm var. Mapfrego aplikasyonu, Mapfrego uygulaması. Bunu pandemi sürecinden çok önce çıkarmıştı ama biz pandemi sürecinde bundan çok faydalandık. Mesela Mapfrego ile self hasar yönetimi yapabildi sigortalılarımız. Yani mesela bir konut hasarında 3.000 liraya kadar olan bir hasar varsa faturayla ve fotoğrafla sigortalılar kendileri yükleyerek tazminat ödemelerini alabildiler. Bir iş yeri hasarı 10.000 liraya kadar tutarlarda bir iş yeri hasarı varsa yine fotoğraf ve fotoğraf faturayla işlem yapabildiler. Anlaşmasız bir sağlık kuruluşuna gittilerse sağlık faturalarını yine Mapfre üzerinden yükleyerek ödemelerini alabildiler. Bu arada oto hasarlarında mekanik bir işlem yoksa ya da çok ağır bir hasar yoksa ekspersiz fotoğraf ve faturayla işlem yaptırdık. Bunlar hani önemli gelişmelerdi. Bunun haricinde söyleyebileceğim yine Mapfrego ile sigortalıların hangi hastane, pandemi hastanesi, hangisi değil, benim anlaşmalı kurum ağım hangisi, poliçelerini görüntülediler, anlaşmalı kurumlar ağını görüntülediler diyebilirim. Bu süreçte Mapfre'nin yaptığı gerçekten çok güzel uygulamalar oldu. Mesela kredi kartlarına bir ay erteleme kampanyası yaptı. Mayıs ayında anlaşmalı kredi kartıyla gerçekleştirilen müşterilerimizin ödemelerini bir ay erteledi. Ek olarak konut, süper kobim, ticari paket, belirli segment kasko poliçelerine yönelik de taksit sayısını 11'e yükseltti. Yani Sigorta Birliği'nin tavsiye kararlarına çok hızlı adapte oldu. Bu bizim için çok önemliydi. Duyurular çok hızlı geldi bize de. Başka bahsedebileceğim ne var? Turkcell Akademi'nin tüm eğitimlerine ücretsiz olarak erişmemize olanak sağladılar. 3S sağlık sigorta poliçelerini yılda bir kez kullanılmak üzere tanımlanan geniş kapsamlı check-up teminatı kullanım hakkını salgın dönemi sebebiyle sigortalılarımızın kullanamadıkları durumda bir sonraki poliçe dönemine aktardılar. Özel bir müşteri yardım hattı oluşturdular COVID-19 için. Bunlardan bahsedebilirim.
Gerçekten harika gelişmeler hayata geçirmiş Mapfre tarafı. Tabii acentelere de çok büyük kolaylıklar sağlamış bunlar. Peki biraz daha genel bakacak olursak Burcu Hanım, sadece sizin özelinizde değil de siz aslında meslektaşlarınıza belki buradan mesajlar verebilirsiniz. Bu dijital uygulamalar, şirketlerin hayata geçirdiği ya da acentenin kendisi sosyal medya kullanımı olsun, mailing gönderimi olsun, bunlar da çok önemli. Bu gibi dijital uygulamalar sizce acentelikte nasıl önemler arz ediyor? Biraz da bundan bahsedebiliriz.
Yani aslında birinci soruda genişçe açıkladım bir önceki soruda ama dijital çözümlerin önemi zaten artık kaçınılmaz bizim için de. Özellikle bizim sektörümüz için, çünkü hizmet sektörüyüz. Fakat pandemiyle bu dijitale olan ihtiyaca çok hızlı bir sıçrayış yaptık. Yani bizim için zorunlu oldu. Maalesef pandemi henüz bitmiş değil ve yeni normalleşmede her ne kadar tedbirli olmaya çalışsak da üzerimizde bir ikinci dalga baskısı var. Biz satış kanalı olan acenteler sigortalılarla sürekli yüz yüze iletişim, sıcak satış yapıyoruz. Bu çok önemli bizim için ve bunun devam etmesi gerekiyor. Nasıl? Sadece farklı bir platforma taşıyarak. Yani evet, acenteye gelmiyor. Evet, biz sigortalıya ziyarete gidemiyoruz ama Skype var artık ya da Zoom var artık ya da başka şeyler olacaktır artık gibi. Dolayısıyla yavaş yavaş ziyaretler birazcık buraya yönlendi gibi diyebiliriz. Biz bu süreçte dijitale ne kadar vakıfsak, ne kadar hızlı adapte olabiliyorsak, ne kadar yatırım yapabiliyorsak o kadar kişiye ulaşabileceğiz. Bu bir gerçek. O kadar sigortalıya ulaşabileceğiz. Dolayısıyla hani biz bu anlamda ne yaptık? Acente olarak Unidad Pandemi Kiti oluşturduk. Tıpkı deprem zamanında yapılacaklar vardır hani. Süreç aslında zaten oraya gidiyor. O Unidad Pandemi Kiti bizim normalimiz olacak belki. Şu an hala da bunun altyapısını oluşturuyoruz. Çünkü biz artık 4 ay önceye göre bir anda eve girmemiz gerektiğinde ne yapacağımızı çok etkilenmedik aslında. Etkilendik ama iş kaybı olarak belki birazcık etkilendik. Belki o konuya da biraz sonra gireriz. Ama yine de daha fazla ne yaparızı araştırıyoruz ve bunun altyapısını oluşturuyoruz.
Harika. Artık bu dediğiniz gibi yeni normalin kaçınılmazı oldu dijital gelişmeler büyük ihtimalle yüksek oranlarda pandemi sonrasında da bütün acentelerin hayatına artık bu girecek. Sizce de öyle değil mi?
Kesinlikle. Yani kesinlikle öyle olacak ve bence başlamalı da. Biz pandemiyle beraber bunu çok net yaşadık ve pandemiyle yeni bir dijital çağa uyandık bence. Pandeminin ilk ayında sigortalılar sigorta yapmaya çekindiler açıkçası. Çünkü kimse önünü göremiyor, belirsizlik var. Türkiye'de sigorta bazı kitleler tarafından hala lüks olarak algılanıyor maalesef. Dolayısıyla ilk tepkileri poliçe yaptırmamak oluyor. Ben yine de her tehdidin, yani ilk bize bu ekonomik kriz ve tehdit olarak geldiğini öngörürsek ya da dijitale bu kadar Hazır değildik, bir anda yakalandık gibi düşünürsek, buradan yeni bir ihtiyaç doğacağını düşünüyorum ben. Yani her gelen tehdit aslında fırsatıyla geliyor, yeni bir ihtiyaç yaratıyor diye düşünebiliriz. Yeni dünya düzeninde son yıllarda dünyada teknoloji, dijitalleşme çok farklı bir boyuta taşındı aslında. Yani biz bunu pandemiyle daha da görmüş olduk zaten yine belirttiğim gibi. Yani şöyle söyleyeyim ben size, dünyada akıllı klozetler var. Bunlar üre, ürik asit, gayda testi yapıyorlar. Bu verileri tutup bulutta doktorunuza online doktora gönderiyorlar ve siz doktorla online görüşme yapabiliyorsunuz. Ben yine bu soru gelmişken, sorunun yeri gelmişken aslında böyle bir soru sorulmuşken bizim Unidata olarak bir iş ortağıyla beraber geliştirdiğimiz yeni bir proje var. Beni de çok heyecanlandırıyor. Çok özellikle bundan bahsetmek isterim. Yine böyle bir teknolojik bir şey aslında gelişme ve dijital bir çözüm bence. Aslında şu anda zaruri bir ihtiyaç da diyebilirim. Bu pandemi sürecinde evden çıkmak istemeyen, hastaneye gitmek istemeyen, çünkü hastanelerin çoğu pandemi hastanesi oldu biliyorsunuz. Çok fazla kritik rahatsızlığı olan, hatta daha çok kalp rahatsızlığı olan ve sürecin getirdiği kaygıyla birlikte biliyorsunuz stres kalbi çok zorlayan bir şey, kaygı kalbi çok zorlayan bir şey. Çok fazla kalp rahatsızlığı olan ve tetiklenen sigortalımız vardı. Biz bu pandemi döneminde evden çıkmak istemeyen, çoğu hastane pandemi hastanesi olduğu için hastaneye gitmek istemeyen, kritik rahatsızlığı olan ve özellikle de kalp rahatsızlığı olan ve sürecin getirdiği kaygıyla birlikte rahatsızlığı tetiklenen kalp hastaları için özellikle bir proje oluşturmak istedik. Sadece kalp hastaları için düşünmeyelim ama onlar için zaruri olan diyelim. Bu nasıl bir proje? Bu ihtiyacı nasıl gideririz araştırdık aslında. Dünyada da uygulaması olan giyilebilir teknolojili bir ürünle, bu bir saat olabilir. FDA onaylı bir medikal saat ve Holter seviyesinde kalp ritmini, oksijen satürasyonunu, taşikardiyi, bradikardiyi ölçen, tansiyonu ölçen, vücut sıcaklığını ölçen bir saat ile sigortalıların 7/24 online bir izleme merkezinden, bu izleme merkezlerinde online doktorlar var. Sigortalıları bu saatle medikal verilerini izleyebilecek bir proje geliştirdik aslında. Dolayısıyla sigortalılar bu saati alarak, yani sigorta şirketleri bu teminatı, izleme merkezinin sigorta şirketi olduğunu düşünürsek, bu teminatı sigortalılarına sağlayarak bu saatle birlikte 7/24 sigortalıları izleyebilecek. Dolayısıyla bir acil durum olduğunda, bir alarm olduğunda, aciliyet olduğunda oradaki doktorlar hemen bir ambulans gönderimi sağlayabilecek, sigortalı her neredeyse yakınına haber verecek, haberdar edebilecek. Bazen bir dakika hayat kurtarır biliyorsunuz. Dolayısıyla bu çok güzel bir gelişme. Bunun haricinde Bu saat internete ihtiyacı yok. Bluetooth'la, bulutta bu medikal verileri tutabildiği için sigortalının acil bir durumun olmasına gerek yok ama kendini iyi hissetmek istemeyebilir ve hastaneye gitmek isteyebilir, doktorla görüşmek isteyebilir. Bu veriler üzerinden kendi doktoruyla olabilir, kendisini takip eden doktoru ya da izleme merkezindeki online doktorlarla online görüşme yapabilecek. Şu anda bunun altyapısını oluşturduk sayılır. Böyle heyecanlandırıcı bir projemiz var. Bunun haricinde son olarak şunu da söyleyebilirim size. Hani acenteler aslında sektörde nasıl bir oyuncu olacak bu arada? Hani dijitalleşiyor, dünya dijitalleşiyor. Acaba acentelere satış kanalı olarak ihtiyaç olacak mı gibi bir soru da aklıma geliyor aslında ben bu konu hakkında konuşurken. Şöyle söyleyebilirim, ben Londra'da çalıştığım süre boyunca 2012 yılında zaten dünyada online satış vardı. Fakat maalesef Türkiye'deki penetrasyon oranlarına bakınca bunun biraz daha zaman var diye düşünüyordum. Hani ama bu pandemi döneminde bu hızlanacak gibi duruyor tabii. Yani sigortalılar bazı branşlarda trafik, DASK, yeşil kart, belki online üzerinden, web üzerinden evet kendileri poliçe satın alabilirler. Doğru, burada satış kanalına ihtiyaç olmayabilir ama hayat ve hayat dışındaki bazı bilgi ve uzmanlık gerektiren işte sağlık, hayat, işte mühendislik, yangın branşlarında yine bence acentelere ihtiyaç olacaktır diye düşünüyorum. Bir başka çözüm de, dijital çözüm de acentelerin web sayfaları üzerinden mesafeli satış sözleşmesiyle yetkilendirerek sigorta şirketleri tarafından. Evet, oradan da trafik, kasko, DASK ya da yeşil kart satışı olabilir gibi geliyor bana.
Aslında Türkiye'de ne kadar dijitalleşirsek dijitalleşelim her zaman müşteride de bir şey algısı var. Hani ben yine bir acentemi arayayım. Onun sesi bile aslında müşteriye güven veriyor. Biz bu noktada hani kaç yılında olursak olalım acentelerin her zaman varlığını dijital belki bir şekilde koruyacağına inanıyoruz. O konuda da acentelerimiz gerçekten sektörün bel kemiği diyebiliriz. Yani siz de harika işler yapmışsınız gerçekten bu süreçte.
Evet.
Pandemi umarım tüm acentelerimize size yaradığı kadar yaramıştır dijital anlamda. Eklemek istediğiniz bir konu var mıdır Burcu Hanım?
Ben öncelikle çok teşekkür ederim. Bana böyle bir şans tanıdığınız için, çünkü sizin sayenizde böyle bir mecrada, çünkü yani YouTube'da bu şekilde konuşabilmek de yine dijital çözümlerin bir bacağı aslında. Dolayısıyla bana böyle bir şans tanıdığınız için ben teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Teşekkürler.